Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere küresel aynalarda görüntü oluşumunu anlatacağım ve anlatıma da çukur aynadan başlayacağım. Şimdi çukur aynanın önüne şu şekilde bir cisim koyduğumda bu cismin görüntüsünü şu şekilde oluşturuyorum. Cisimden iki tane ışın gönderiyorum. Bir tanesi paralel ışın, bir tanesi de odak ışını. Ve bu iki ışının kesiştikleri yerde cismin görüntüsü oluşuyor. Ve bu görüntünün şöyle bir özelliği var. Işınlar direkt birbirleriyle kesiştiği için bu görüntü gerçek bir görüntü. Gerçek görüntüleri arkadaşlar biz çıplak gözle göremiyoruz. Eğer buraya bir ekran koyarsam bu ışınları ekrana yansıtmış oluyorum. O şekilde görüntüyü görebiliyorum. Buna şöyle bir örnek vereceğim. Şurada bir pencere var arkadaşlar. Ve pencerede şu şekilde birkaç tane bina gözüküyor. Ve bu binalardan gelen ışınlar çukur aynada yansıdıktan sonra şurada toplanmışlar. Ve bu noktaya da şekildeki gibi ekran yerleştirdiğimizde binanın görüntüsünü şu şekilde ters ve gerçek olarak görebiliyoruz. Bu noktadan sonra da cismin ve görüntünün aynaya uzaklıklarını nasıl oranlayacağımızı, boylarını nasıl oranlayacağımızı anlatacağım. Bu bahsettiğim şeyler arkadaşlar aslında geometrik yasalara uymak zorunda. Bu ifadeyi geçen derste vermiştik. 1 bölü f eşittir 1 bölü dc artı 1 bölü dg. Burada dc arkadaşlar cismin aynaya uzaklığı, dg de görüntünün aynaya uzaklığı. Bu ifadeyi kullanarak cisim buradaysa görüntüsünün nerede oluşacağını rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Bunun dışında cismin boyu HC olsun, görüntünün boyu HG olsun. Bunun arasında şöyle bir ilişkimiz var. DC bölü DG eşittir HC bölü HG. Yani cisimle görüntünün aynaya uzaklıkları oranıyla boyları oranı aynı. Ancak müfredatta sayısal kısımlara girmediğimiz için bu ifadelerle ilgili işlemler yapmayacağız arkadaşlar. Bunun yerine biz size bazı durumları kalıp olarak ezberleteceğiz. Onlara da özel durumlar diyeceğiz. Ki bu bahsedeceğimiz şeylerin özel olmadığını geçen videoda da anlatmıştık. Şimdi özel durumları teker teker anlatacağım ve bunları da şu tabloya eşleyeceğim. İlk olarak cismimiz aynadan sonsuz uzaklıkta olsun. Cisimden çıkan bütün ışınlar sonsuzdan geldiği için birbirine paralel gelecek ve paralel ışınlar çukur aynaya ulaştığında odaklı toplanıyordu. O yüzden sonsuzdaki cisimlerin görüntüleri arkadaşlar odaklı oluşur. Görüntü 1 F'te. Yani cisimler sonsuzdaysa görüntüleri arkadaşlar odak noktasında oluşuyor. Cismin boyu H ise görüntünün boyu burada noktasal oluşacak. Devam edelim. 3F'te başka bir cismimiz olsun. İkinci cisim. 3F'teki cismin görüntüsü arkadaşlar 3F bölü 2'de gerçek ve ters oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Biz özel ışınları anlatırken asal ekseni 3F'te kesecek olan ışının yansıdıktan sonra 3F bölü 2'den geçtiğini söylemiştik. Ve dikkat ederseniz 3F'e 3F bölü 2. Yani önceki videodaki özel ışınları hatırlıyorsanız burada da hata yapmanız zor arkadaşlar. Her neyse cismimiz 3F'te ise görüntümüz 3F bölü 2'de oluştu. Bunun boyu H ise görüntünün boyu arkadaşlar H bölü 2 kadar oluyor.
Devam edersek bir sonraki cismimizi de merkeze koyacağız. Üçüncü cismimiz. Merkez ışını hatırlayın arkadaşlar. Merkezden gönderdiğimiz ışınlar aynaya çarptıktan sonra kendi üzerinden geri dönüyordu. O yüzden üçüncü cismin görüntüsü gene 2F'de gerçek ve ters oluşacak. Cisim 2F'de ise görüntüsü de 2F'de oluşur. Bunun yanında cisim de görüntü de aynaya eşit uzaklıkta olduğu için cismin boyu H ise görüntünün boyu da H oluyor. HC H'tır, HG H'tır. O yüzden biz diyoruz ki cisimle görüntünün aynaya uzaklıkları oranıyla boyları oranı birbirine eşittir. Ve diğer bütün örneklerde de bu şekilde devam edecek. Sonraki örneğimizde cismi 3F bölü 2'ye koymuşuz ve 3F bölü 2'den gelen ışın arkadaşlar 3F'ten geçiyordu. O yüzden dördüncü cismin görüntüsü arkadaşlar 3F'te gerçek ve ters oluşacak. Ve görüntü cisimden 2 kat daha uzakta olduğu için cismin boyu H ise görüntünün boyu da 2H olarak karşımıza çıkacak. Özetle cisim 3F bölü 2'de ise görüntü 3F'de oluşur ve cismin boyu H ise görüntünün boyu 2H olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında cismimizi odağa yerleştiriyoruz. Odaktaki cisimden çıkan bütün ışınlar birbirine paralel gideceği için aslında odaktaki cismin görüntüsü oluşmaz. Ancak matematikte şöyle bir şey var. Birbirine paralel giden ışınlar birbirlerini sonsuzda keserler. Bu sebeple biz diyoruz ki cisim 5'in görüntüsü, yani görüntü 5 sonsuzda oluşuyor. Özetle cismimizi aynanın odağına yerleştirdiğimizde görüntü arkadaşlar sonsuzda oluşur. Cismin boyu h ise görüntünün boyu arkadaşlar aslında yok. Şu şekilde bir çizgi çekiliyor. Şimdi bu noktaya kadar arkadaşlar dikkat ettiyseniz görüntülerimiz hep gerçek ve ters oluştu. Bu durum odağa gelene kadardı. Odakla ayna arasına girdiği zaman cisimler arkadaşlar bu sefer görüntü aynanın arkasında zahiri yani sanal oluşuyor. Şöyle ki cismimizi F bölü 2'ye aldığımızda ışınlardan hatırlayın, F bölü 2'den gelen ışın uzantısı aynanın arkasında eksi F'ten geçerek aynadan yansıyordu. O yüzden 6. cismin görüntüsü de eksi F'te şekildeki gibi oluşacak. Bu görüntüyü arkadaşlar biz aynada görebiliyoruz. Görüntü cisimle aynı yönde ve sanal yani zahiri oluşuyor. Cisim 6'da arkadaşlar F bölü 2'deydi. Görüntüsü o yüzden eksi F'de oluşacak. Cismin boyu H ise görüntü cisimden 2 kat daha uzakta olduğu için görüntünün boyu da arkadaşlar 2H olacak. H'a 2H olarak bunu da yazacağız. Son olarak cismi tepe noktasına getirdiğimizde görüntü de tepe noktasında sanal ve cisimle aynı yönde oluşuyor. Yani cisim tepede ise görüntü de tepededir. Boyları da birbirine eşittir. Sorulara geçmeden evvel şuna bir dikkatinizi çekmek istiyorum. 2F'e dikkat edeceksiniz bunu anlatırken. Şimdi cisim 1 arkadaşlar buradayken görüntü 1 burada. Ben cismi 3F'e çektiğimde görüntüm arkadaşlar 3F bölü 2'ye geldi.
Ben cismi 2F'e çektiğimde bunlar 2F'de buluştular. Aynı yere denk geliyorlar. Yani merkezin dışındaki bütün cisimlerin görüntüsü aslında odakla merkez arasında oluşuyor. Ardından cismimizi 3F bölü 2'ye aldık. Görüntümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi 3F'e gitti. Yönümüz aslında aynen devam ediyor. Bu durum odağa kadar devam ediyor. Cismi odağa aldığımızda görüntümüz de sonsuza gidip yok oluyor. Burada da şunu söyleyeceğiz. Merkezle odak arasındaki bütün cisimlerin görüntüsü de merkezin dışında oluşuyor. Yani merkez burada cisimle görüntünün yer değiştirdiği nokta. Bu durum arkadaşlar dediğimiz gibi odağa kadar devam ediyordu. Odakta görüntü aslında oluşmuyor diyoruz. Sonrasında odakla ayna arasına girdiğimizde de arkadaşlar görüntümüz aynanın arkasında oluşmaya başlıyor. Cisim altı, görüntü altı. Ve cismi aynaya daha da yaklaştırdığımızda görüntü de aynaya yaklaşarak küçülüyor. Bu özelliklerle alakalı sorular gelebiliyor. İsterseniz bunlarla alakalı hemen soru çözelim. İlk sorumuz şekildeki gibi odak uzaklığı F olan çukur aynanın önüne yamuk levha şekildeki gibi konulmuş. Buna göre levhanın görüntüsünü çiziniz. Şimdi arkadaşlar bu KL kenarını ben bir çizgi olarak düşünsem dikkat ederseniz bu çizgi arkadaşlar F'ye doğru gidiyor. O yüzden bu çizgi arkadaşlar çizdiğim bu kesikli çizgilerin üzerine denk gelmesi gerekiyor. Bizim burada yapmamız gereken şey de şu. Şu kenarın ve şu kenarın çubuk gibi düşünüp bunların görüntüsünü almak. Şimdi K kenarı arkadaşlar merkezde olduğu için bunun görüntüsü de merkezde olacak. Boyu H ise görüntünün boyu da H olacak. Üçgen benzerliğinden ötürü şurası H ise L kenarı arkadaşlar 2H yükseklikte olacak ve 3F'teki 2H yükseklikteki kenar 3F bölü 2'de şu şekilde H yükseklikte olacak. Yani şurası L'nin görüntüsü, şurası da K'nın görüntüsü olacak. Bu iki kenarı birleştirdiğimizde de bu yamuk levhanın görüntüsü arkadaşlar şu şekilde bir dikdörtgen şeklinde karşımıza çıkacak. Sonraki sorumuz da böyle. Odak uzaklığı F olan çukur aynanın önüne aynı boydaki X, Y ve Z cisimleri şekildeki gibi konuluyormuş. Buna göre cisimlerin görüntüsünü çiziniz. Şimdi burada da bu üç cismin arkadaşlar uç kenarları aynı yükseklikte. Ve bu çizgide arkadaşlar asal eksene paralel gittiği için bunu sanki bir ışık gibi düşünerek bunun yansımış halini çizeceğiz. Odaktan geçecek gördüğünüz gibi. Ardından işleme başlayacağız. Y cisminden başlamak en mantıklısı çünkü Y merkezde ve merkezdeki cisimlerin görüntüsü arkadaşlar merkezde oluşuyordu. O yüzden Y'nin görüntüsü aşağıda kendisiyle aynı boyda oluşacak. Z'den devam edelim. Z merkezle 3F arasında. Demiştik ki merkezin dışındaki bütün cisimlerin görüntüsü merkezle odak arasında oluşacak. Bu yüzden Z'nin görüntüsü arkadaşlar 2F ile F arasında, ters oluşacak. Şurada bir yerde boyu da kendisine göre daha kısa olacak. X'e geldiğimizde X odakla merkez arasında. O yüzden bunun görüntüsü de arkadaşlar 2F'in dışında bir yerden oluşacak. Şuradan farz edelim. X'in görüntüsü bu şekilde oluşacak ve görüntü de cisme göre aynadan daha uzakta olduğu için görüntünün boyu arkadaşlar X'in kendi boyundan daha büyük olacak. 3 cismin görüntüsünü de bu şekilde çizmiş olacağız. Sırada kolay bir sorumuz var arkadaşlar. Bir tane ayna verilmiş ve denilmiş ki odak uzaklığı D'den farklı olan bir çukur aynanın önüne konulan K cisminin görüntüsü K üssüymüş. Cismin boyu H, görüntünün boyu H üssü olduğuna göre H uzunluğu H üssünün kaç katıdır? Bunu sormuş ve bu soru arkadaşlar kolay. Çünkü ben biliyorum ki cisimlerin aynaya uzaklıkları oranıyla boyları oranı aynı olması gerekiyordu. K cismi arkadaşlar aynadan 3D ötede. Oluşturduğu görüntü ise 1D ötede. O yüzden K'nın boyu görüntüsünün 3 katı olması gerekiyor. Böylece görüntünün boyunu arkadaşlar H bölü 3 olarak bulacağız. Bir diğer sorumda şekildeki gibi odak uzaklığı F olan çukur aynanın önündeki V hızı ile koşan çocuk 3F bölü 2'den 2F'e geliyormuş. Buna göre çocuğun çukur aynadaki görüntüsünün hızı kaç V'dir? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Çocuğun ilk durumdaki görüntüsünü çizelim. 3F bölü 2'deyken bu çocuğun görüntüsü arkadaşlar burada bir yerde. Yani 3F'te. Çocuk 2F'e geliyormuş. Bu sırada F bölü 2 kadar yol alıyor. Çocuğumuz 2F'e geldiğinde görüntüsünün de 2F'e gelmesi gerekecek. Boyları eşitlenecek. Ve bu sırada arkadaşlar görüntü de 3F'ten 2F'e ulaşacak. Ve bu yolda gördüğünüz gibi 1F kadar. Şimdi çocuk yarım odak alırken görüntü tam odak aldı. 2 kat daha fazla yol aldı. O yüzden arkadaşlar çocuğun görüntüsünün hızı çocukla ters yönde ve 2 katı büyüklüğünde olması gerekiyor. Bu soruda böylece tamamlanıyor. Tümsek aynada görüntü oluşumuna geçiyor. Tümsek aynanın önüne bir cisim koyduğumda iki tane ışın çiziyoruz gene cisimden. Bunlardan birincisi paralel ışın ve paralel gelen ışınların uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyorlar. Ardından bir de tepe ışını gönderiyorum. Bu da şu şekilde uzantısı şöyle gelecek şekilde yansıyor. Ve bu uzantıların kesiştiği yerde cismin görüntüsü oluşuyor. Şimdi bu görüntünün şöyle bir özelliği var. Uzantılar kesiştiği için bu cisim sanal bir cisim. Yani biz aynaya baktığımızda bu cismi aynanın arkasında çıplak gözle görebiliyoruz. Ve tümsek ayna için de şunu söylemem gerekiyor. Cisim nerede olursa olsun bu cismin görüntüsü odakla aynayı birleştiren çizginin altında olmak zorunda. Yani tümsek aynada bütün görüntüler bu aralıkta oluşuyor. Cismin aynaya uzaklığıyla görüntünün aynaya uzaklığı için de şu ifadeyi kullandığımızı söylemiştik. Aynaya uzaklıkları oranıyla boylar oranının da aynı olduğunu söylemiştik. Ancak bunlarla ilgili sayısal işlemlere girmeyeceğiz. Burada çukur aynada olduğu gibi özel durumlar vereceğiz. Ve tümsek aynada özel durumlar çukur ayna kadar çok da değil. Aklımızda tutmamız gereken bir tane özel durum var ama ben diğerlerini de göstereceğim.
Öncelikle arkadaşlar cismin sonsuzda olduğunu düşünelim. Sonsuzdan gelen bütün ışınlar birbirine paralel geldiği için paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçecek şekilde yansırlar ve böylece sonsuzdaki cismin görüntüsü odakta oluşur. Cismin boyuna da h dersem bunun görüntüsü burada noktası oluşur. Özetle sonsuzdaki cismin görüntüsü odaktadır. Cismin boyu h ise görüntü noktasaldır. Sonra cismimizi aynadan odak uzaklıkta bir noktaya getiriyoruz. Küçük bir hatırlatma, bu nokta odak değildi. Sadece uzaklığı odak kadardı. Tümsek aynanın tek odağı var. O da bu nokta. Özel ışınımız da şu şekildeydi. F uzaklıktan gönderdiğimiz bütün ışınlar uzantısı F bölü 2'den geçecek şekilde yansıyordu. O yüzden F'teki cismin görüntüsü arkadaşlar F bölü 2'de oluşuyor. Şekildeki gibi. Ve cismin boyu H ise görüntü aynaya yarısı kadar daha yakın olduğu için görüntünün boyu da H bölü 2 kadar olacak. Yani F'teki cismin görüntüsü F bölü 2'de oluşur. Cismin boyu H ise görüntünün boyu arkadaşlar H bölü 2 oluyor. Bizim aklımızda tutmamız gereken tek özel durum da bu. Onun dışında cismi tepe noktasına getirdiğimizde görüntü de tepe noktasına ulaşıyor ve ikisinin boyları da birbirine eşit oluyor. Aynı uzaklıkta oldukları için. Tepe noktasındaki cismin görüntüsü tepededir. Boyu H ise boyu H'tır. Şuna da dikkat edin. Biz cisimleri arkadaşlar aynaya doğru yaklaştırdığımızda görüntü de odaktan aynaya doğru yaklaşıyor ve boyu da cisim aynaya yaklaştıkça büyüyor. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İsterseniz hemen bunlarla alakalı sorular çözelim. İlk sorumuz şekildeki gibi bir adam odak uzaklıkları eşit ve F olan çukur ve tümsek aynaların arasında şekildeki gibi bekliyormuş. Adamın görüntüsü önce çukur aynada sonra tümsek aynada oluştuğuna göre cismin son görüntüsünü çiziniz. Sorumuz buymuş ve bize noktalar arasındaki uzaklıkların F kadar olduğunu söylemiş. Başlayalım soruya. Şimdi adamın görüntüsü önce çukur aynada oluşacakmış ve çukur aynanın odak uzaklığı F kadar. O halde bu adam şu an arkadaşlar çukur aynanın merkezinde bulunuyor. Ve merkezdeki cisimlerin görüntüsü çukur aynada arkadaşlar gene merkezde oluşuyordu. Kendisiyle ters olacak şekilde cismin boyu H ise görüntünün boyu da H oluyordu demiştik. Çukur aynadaki görüntüyü oluşturduk. Ondan sonra bu görüntü tümsek aynada oluşuyormuş. Yani bunu tümsek aynadan yansıtacağız. Bu görüntü arkadaşlar tümsek aynadan F kadar uzaklıkta. Ve bizim bildiğimiz tek özel durumda bu. F'teki cismin görüntüsü F bölü 2'de oluşuyordu. Ve boyu da arkadaşlar cismin boyunun yarısı kadar oluyordu. O yüzden arkadaşlar bu adamın tümsek aynadaki son görüntüsünü de böyle çizmiş oluyoruz. Bir diğer sorumuz da şekildeki gibi bir dikdörtgen levha tümsek ayna önünde şekildeki gibi konulmuştur.
Buna göre levhanın aynada oluşan görüntüsünü çiziniz. Bunun benzerini çukur aynada da yapmıştık. Dikdörtgen levhanın bir kenarına K diyeceğim, bir kenarına L diyeceğim. K kenarını ve L kenarını ayrı çubuklar gibi düşünüp bunların görüntülerini çizeceğiz. Sonra bunları birleştireceğiz. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. KL kenarı asal eksene paralel olduğu için bunu bir ışık gibi düşünürsem bu ışığın arkadaşlar odaktan şu şekilde yansıması gerekiyordu. O yüzden KL kenarı bu çizdiğim kesikli çizgiler üzerinde yer alacak. L kenarı aynaya daha yakın olduğu için şurada bir yerde oluşacak. K kenarı ise aynadan daha uzakta olduğu için onu daha uzakta çizeceğiz. Şurada bir yerde ve bu iki kenarı birleştirdiğimizde dikdörtgen levhamızın görüntüsünü çukur aynada görmüş oluyoruz. Şekildeki gibi yamuk halinde oluşacak. Bir diğer sorumda şekildeki gibi tümsek ayna önünde şekildeki gibi konulan X, Y, Z cisimlerinin görüntülerini çiziniz. Az önceki soruyu anladıysanız bu soruda kolay arkadaşlar. Çünkü buradaki cisimlerin uçlarını birleştiren çizgiyi ışık gibi düşünsem bu ışığın arkadaşlar uzantısı odağa geliyor. Yani bu çizgi bir ışık olsaydı şu şekilde paralel gitmesi gerekiyordu. Bu yüzden arkadaşlar bu üç cismin de görüntüleri şu çizginin altında olmak zorunda. Z aynaya en yakında bulunan çubuk olduğu için en yakında Z oluşacak. Y ortanca uzaklıkta, o yüzden Y'yi gene ortaya çizeceğiz. X de aynadan en uzaktaki cisim olduğu için X'in görüntüsü aynadan en uzakta olacak. Böylece 3 çubuğun da görüntülerini çizmiş olacağız. Son sorumda şekildeki gibi boyu H olan ışıklı bir X cismi yatay eksen üzerinde şekildeki gibi konulmuştur. Eksen üzerindeki kesikli bölgeye farklı cins KLM aynaları konulduğunda X cisminin görüntüsü GK, GL ve GM oluyormuş. Buna göre KLM aynaların cinslerini sormuşuz ve KLM görüntülerinin boylarını karşılaştırınız demişiz. İsterseniz önce düzlem aynayla başlayalım. Eğer ben buraya bir düzlem ayna yerleştirmiş olsaydım cismim aynaya simetrik şekilde oluşacaktı. Yani 2 birim ötedeki X cismi gene 2 birim ötede olacaktı ve boyu da kendisiyle aynı boyda oluşacaktı. Özetle düzlem aynada görüntü şekildeki gibi olacaktı. Buraya bir tümsek ayna yerleştirmiş olsaydım odağının da şurada bir yerde olduğunu düşünelim. Her durumda cismin görüntüsü arkadaşlar odağın altında olacağı için görüntüsü arkadaşlar kendisine göre kısa olacaktı. Boyları oranıyla ayna uzaklıkları oranında aynı olması gerektiği için daha kısa olacak olan X'in görüntüsü aynaya X'ten daha yakında olması lazım. X 2 birim ötede, K'da oluşan görüntü ise arkadaşlar aynaya X'ten daha yakın. Demek ki tümsek ayna olsaydı X'in görüntüsü şurada bir yerde olacaktı ve K noktasında oluşan cismin boyu da X'in kendi boyundan daha küçük olacaktı. K ile L'yi bulduğumuza göre arkadaşlar M noktasında oluşan görüntüye geliyoruz. Görüntü cisme göre daha uzakta oluşmuş. O zaman buradaki aynanın arkadaşlar çukur ayna olması gerekiyor. Çünkü çukur aynada aynanın arkasında oluşan sanal görüntüler cisimden daha büyük oluyordu.
Ve bu yüzden arkadaşlar cisme göre daha uzakta oluşması gerekiyordu. Yani X'in çukur aynadaki görüntüsü buradaymış ve M'deki görüntünün boyu arkadaşlar X'in kendi boyundan daha büyük olacak. Böylece K'daki aynanın tümsek ayna, L'deki aynanın düzlem ayna, M'deki aynanın da çukur ayna olduğunu bulmuş olduk. Görüntülerin boylarını karşılaştırmamız istenmiş. M noktasındaki görüntünün boyu en büyük oldu. L noktasındaki görüntünün boyu ortanca. K noktasındaki görüntünün boyu da arkadaşlar en küçük oluyor. Böylece bu soruyu tamamlamış oluyoruz. Şimdi eskiden ben bu geometrik bağıntıların nasıl çıktığını kanıtlıyordum. Ancak bu geometrik bağıntıları zaten kullanmayacaksınız. O yüzden sadece şeklini gösterip geçeceğim. Küresel aynaların konu anlatımı da buraya kadar arkadaşlar. Konu gerçekten zor değil ancak geometriye çok fazla bağlı olduğu için çok fazla pratik istiyor. Bununla alakalı soru çözmeniz lazım. O yüzden hepinize ben iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.